yirmi bir Nisan bin dokuz yüz altmış yedi Yunanistan'da darbe yapıldı. bin dokuz yüz altmış yedi bin dokuz yüz yetmiş dört Yunanistan Askeri Cuntası. bin dokuz yüz altmış yedi ile bin dokuz yüz yetmiş dört yılları arasında Yunanistan'da iktidarı ellerinde bulunduran bir dizi sağ kanat askeri hükümete verilen isimdir. Aynı zamanda Albaylar Rejimi, Albaylar Cuntası ya da sadece Cunta olarak da bilinir. Askeri yönetim yirmi bir Nisan bin dokuz yüz altmış yedi sabahı yapılan darbeyle başladı. Darbe Yunanistan ordusunun bir grup albayı tarafından yapılmıştı. Askeri yönetim bin dokuz yüz yetmiş dört yılının Temmuz ayında Kıbrıs'ta organize ettikleri darbenin ters teperek Türk birliklerinin Kıbrıs'a çıkmasıyla doğan bunalım sonunda hızla çöktü. Haziran bin dokuz yüz altmış üçte Kral Paulos, çeşitli konularda anlaşmazlığa düşen Konstantinos Karamanlis'in istifa ederek ülkeden ayrılmasından sonra Yunanistan'da yeni bir siyasi dönem başladı. Kasım bin dokuz yüz altmış üçteki seçimlerin ardından kurduğu hükümete güven oyu alamayan Yorgo Papandreou, Şubat bin dokuz yüz altmış dörtte yeterli çoğunluk elde ederek hükümetin başına geçti. Yeni hükümetin giriştiği reformlar çok geçmeden tutucu çevrelerin tepkisine yol açtı. Paulos'un ölümüyle Mart bin dokuz yüz altmış dörtte tahta çıkmış olan oğlu ikinci. Konstantinos, orduya solcuların sızmasına göz yumduğu gerekçesiyle Temmuz bin dokuz yüz altmış dörtte Yorgo Papandreou'yu görevden aldı. Birbirini izleyen kararsız hükümetler dönemi ülkedeki siyasal bunalımı daha da derinleştirdi. Sonunda seçime gitmek üzere oluşturulan geçici hükümet, Nisan bin dokuz yüz altmış yedide bir askeri darbeyle devrildi.